Herkese merhabalar. Ankara'da İncek'te Taşpınar Mahallesi'ndeyiz. Burada bence Ankara'da yaptığım en iyi keşiflerden birini yapıyorum. Baraka Kafe'deyiz. Etraf incik boncukla dolu tabiri caizse. Ve bunların hepsi işletme sahibi sevgili Seçil Hanım'ın ellerinden çıkan eserler. Çünkü kendisi güzel sanatlar mezunu. Çok keyifli bir alan tasarlamış. Bir kadının elinin değdiği çok belli. Gelin burayı, bu alanı birlikte gezelim. Gelelim lezzetlere. Eğer burayı kahvaltı için tercih ettiyseniz iki kahvaltı çeşidi var. Biri köy kahvaltısı, biri baraka kahvaltı. Baraka kahvaltı daha çok hamur işi ağırlıklı. Köy kahvaltısı da et ağırlıklı. Yani kavurmalar, sucuklar sofranızda görmek istiyorsanız bu kahvaltıyı tercih etmelisiniz. Bunun kişi başı fiyatı 65 lira, diğerinin fiyatı da kişi başı 50 lira. Kaymak, bal gerçekten çok lezzetliydi. Bunlar Mersin'den geliyormuş. Sucukları da özel Mersin'de yaptırıyorlar. Kahvaltıdaki diğer farklı lezzetler, bence en güzellerinden biri de fellah köftesiydi. Her kahvaltıda görebileceğimiz bir lezzet değil ve gerçekten başarılıydı. Lahana dolması da olması çok güzel bir alternatif. Pişi tabağı, içinde sigara böreği, sosis.
Eğer kahvaltınızı bitirdiyseniz kahvaltınızın sonuna ilave çok tatlı iki tane lezzet koymuşlar. Bunlardan biri irmikli bir tatlı, diğeri de çok güzel bir kek çeşidiydi. Bunların düşünülmesi de güzel çünkü gerçekten kahvaltının üzerine bir tatlı arıyor insan. Ekmek olarak soframıza bazlama geliyor ve bunlar sıcacık geliyor. Bu da güzel bir seçenek. Kalan tüm detaylar için sizi postuma bekliyorum.